Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, bir dairenin maliyeti nedir derseniz, yüz metrekare bir dairenin maliyeti ortalama metrekaresi on bin liradan bir milyon lira. yüzde elli kat karşılığı aldınız. Toprak payı bir milyon da o iki milyon lira. Peki soruyorum. Bir dairenin maliyeti iki milyon lirayken en fazla satış fiyatı iki buçuk üç milyon olacakken nasıl olur sekiz on milyon lira? İşte arz olmadığı için kardeşlerim. Arz ne demek arz? Üsküdar'ın on altı mahallesinde yüzlerce parselde kentsel dönüşümün gerçekleşmesi halinde her yerde inşaat olacağı için fiyatlar da düşecek. Enflasyon da katkısı olacak. Kiralara da katkısı olacak. Bunun için ne yapmalıyız? Bunun için sloganımız bu. Kirazlıtepe Mahallesi halkı olarak hisseli parseller reysen ifraz olsun istiyoruz. Reysen ne demek? Reysen, rey verdik Sayın Başkanımıza, parselleri ifraz edecek. Yani yetki onda. İmza mimzaya gerek yok. Kirazlıtepelilerin, Üsküdarlıların Üsküdar'da kalmasını istiyorsak, Üsküdarlı'yı Üsküdar'da yaşatmak istiyorsak kentsel dönüşümü gerçekleştirmemiz lazım. Bu fahiş fiyatlarla kentsel dönüşüm gerçekleşmez. İnsanlar olduğu yerde yaşamak zorunda kalmayabilir. Üsküdar'ı terk edebilirler. Bunun en büyük tehlikesi fiyatların artmasından kaynaklanıyor.